Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar AçıkTercih Açık Lise uygulamasıyla örnek bir soru araması yapacağım. Soru arama nasıl yapılır, nasıl kullanılır bununla ilgili bir örnek olması açısından. Evet arkadaşlar, öncelikle soru araya tıkladım ve buraya aramak istediğim kelimeyi yazıyorum. Hikâye diyorum. Hikâye dedim arkadaşlar. Bakın A'nın üzerinde inceltme işareti yok, şapka yok ve dolayısıyla karşımıza hiçbir kelime, hiçbir soru çıkmadı. Ama doğrusu ne olacak? Hikâye. Yani kelimeyi doğru şekilde yazmaz isek aramada da arkadaşlar herhangi bir sonuç bulamayız. Ama bakın doğru şekilde yazdığımızda karşımıza 136 tane sonuç çıktı. Tabii ki bu şekilde aradığımızı bulmamız yine çok çok güç olacaktır. Bu nedenle yapmamız gereken şey nedir? Arkadaşlar Türk Dili Edebiyatı diyelim ki biz 7 dersinden sorumluyuz. Bu durumda bakın 7'nin başındaki yıldıza dokundum ve onu favori derslerime ekledim. Ve artık favori dersim olan Türk Dili Edebiyatı dersine geldim. Derslerim kısmından. Ve şimdi arkadaşlar bakın aynı aramayı yapalım. Ve bu sefer A'yı doğru yazalım arkadaşlar. Yani hikâye şeklinde yazdım ve ara dedim arkadaşlar. Evet, şimdi bakın 20'ye düştü. Biraz önce 136 tane soru çıkmıştı. Şimdi ise 20 tane soru karşımıza çıktı. Arkadaşlar burada şuna dikkatinizi çekiyorum. Türk Dili Edebiyatı 7 dersinden aslında toplamda zaten 5 tane sınav yapılmış durumda. Yani önceki edebiyat dersleri ya da dil anlatım derslerini karıştırmıyorum arkadaşlar. Çünkü dönemleri kayar. Dönemleri farklılaşır. Bu nedenle sadece Türk Dili ve Edebiyatı 7 yani kodu 547 olan dersten arama yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi 20 tane soru karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar bu soruları teker teker inceleyerek hikâye dediğimiz bu türle ilgili tam bir fikir edinebiliriz. Yani adeta hikâye konusuna baştan sona çalışmış olabiliriz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bakın artık bu soruları teker teker bir gözden geçirmek, çözmek. Evet, ilk soruya örnek olarak bir bakalım. Bu parçada hikayenin yapı unsurlarından hangisi yoktur? İki genç arkadaş yemekten gelmişler. Matbaanın üst katında bir odada dinleniyorlar. Biri koltuğa oturmuş, ayaklarını da bir sandalyeye uzatmış. Dişleri arasında sönmüş bir pipo. Haftalık, aylık dergileri karıştırıyor. Öteki arkadaşının karşısında Karşısındaki kanepeye uzanmış, yatmış. Arkadaşlar mekan var mı? Var. Kişiler var. Zaman var mı? Zaman ne zaman bakın belli değil arkadaşlar. Zaman unsuru yani hangi yıl, hangi ay, hangi mevsim, hatta günün hangi gün, bunların hiçbiri belli değil. Yemekten gelmişler ama akşam yemeği mi yoksa öğle yemeği mi o bile belli değil yani. Bu nedenle arkadaşlar zaman yok diyoruz ve doğruyu buluyoruz. Demek ki hikayenin yapı unsurları ile ilgili bir soru bakın bu. Yine bir başka soruya örnek olarak bakalım. Bu parçada söz edilen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Az sayıda kelimeyle oluşturulan yoğun anlatıma sahip hikayelerdir. Türk Edebiyatı'nda bu hikaye türünün öncü isimlerinden olan Ferit Edgü bu tür hikayeleri yalnızca bir anın saptaması olan öykücükler olarak niteler. Bu tür hikayelerde ele alınan durumun en çarpıcı, en alıcı noktası üzerinde durulur. Arkadaşlar burada söz edilen şey küçürek hikaye. Küçürek hikaye, küçücük değil küçürek. Evet, hikaye türleriyle ilgili bir soru olduğunu gördük. Ha bu arada hikayenin başka hangi türlerinin bulunduğunu da görüyorsunuz. Modernist, postmodernist ve geleneksel gibi başka hikaye türleri de var. Bunlar arkadaşlar soruların tamamını bir kere gözden geçirdikten sonra hikaye konusunu Türk Dili Edebiyatı 7 dersi kitabından bir kere okumanız yeterli olacaktır. Ve bakın 5 sınavda 20 tane soru. Bu ne demek? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Hemen her dönem bu hikaye konusundan 4'er tane soru çıkıyor ortalama. Dolayısıyla hikaye konusuna en iyi konu şöyle bir kere güzel çalıştınız mıydı? Hem LYS'ye faydası olur, emin olun. Daha doğrusu LYS dedik, AYT'ye faydası olur. Hem de yani üniversite sınavına hem de açık lise 7 dersine, Türk Dili Edebiyatı 7 dersinden çok rahat geçmenizi sağlar. Evet, bu parçada söz edilen Yaşar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Olay durumlardan hareketle toplum sorunlarını ele alır. Gelenekten ve modern, postmodern anlatım tekniklerinden yararlanır. Eserlerinden bazıları bu böyledir, uzun hikaye, hayat güzeldir, şehir mektupları. Arkadaşlar Mustafa Kutlu diye hemen bazı hikayelerini ben de şahsen kendim de okuduğum için rahatlıkla cevaplayabiliyorum. Tamamını değilse bile birçok kitabını okudum. Evet, tabii yeri gelmişken yani sadece isim olarak yazar ismi, eser ismi ezberlemek değil de aslında en güzeli tabii ki bu kitapların kendisini de okuyarak bir fikir edinmek.
Esas o hikayelerden öğrenilmesi gereken çok şey var. Onları da öğrenmek. Evet, 1960 sonrası Türk hikayesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yeni anlatım teknikleri ve bakış açıları kullanılır. Ele alınan konular çok çeşitlidir. Yazar sayısında artış gözlemlenir. Eserler teknik açıdan zayıftır. Bu denemez arkadaşlar. Zayıf olduğu söylenemez. Çünkü 1960'lı yıllarda da çok değerli hikayecilerimiz yetişmiş çıkmış. Evet, bu cümleler minimal hikaye ile ilgili doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Ele alınan durumun en çarpıcı noktası üzerinde durulur. Kişi, zaman ve mekan unsurlarına geniş yer verilir. Bu yanlış. Birincisi doğruydu. Geniş betimlemelere falan girilmez minimal hikayede. Anlatım her okuyanın aynı anlamı çıkaracağı şekildedir. Ya, bu da tartışılır. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Aksine farklı yorumlara açıktır diye düşünüyorum. Evet, aynen öyle. Minimal hikayenin biraz önce üzerinde durduğumuz küçürek hikayeye çok benzediğini gördük. Onun diğer bir şekli olduğunu gördük. Tabii. Evet arkadaşlar, yine 1960 sonrası Türk hikayecilerinden değildir diye bir soru var. Sabahattin Ali, Sevgi Soysal, Orhan Duru, Leyla Erbil. Arkadaşlar Sabahattin Ali romanlarıyla meşhurdur, hikayeleriyle değil. Ki Sabahattin Ali'nin en çok da Kuyucaklı Yusuf'u ile ilgili birçok soru olduğunu ve sosyal gerçekçi bir anlayışının, roman anlayışının sosyal gerçekçilik üzerine oturduğunu da söyleyelim. Evet. <clears throat> Ben hepsini şimdi çözüp videoyu uzatmak istemiyorum ama arkadaşlar ana hatlarıyla bakın soru aramayla ders çalışmanın ve belli bir konuyla ilgili çıkmış soruları tek tek gözden geçirmek anlamında size çok büyük şeyler kazandırabileceğini örneklediğimi düşünüyorum. Yani 1960 sonrası hikayecilik, işte bakın örnek yine. Ki burada arkadaşlar belli başlı temsilcilerini, temel özelliklerini ve işlenen konulardan değildir şeklinde bu defa da işlenen konuları hepsini arkadaşlar tek tek ele aldığını görüyoruz.
Sadece 1960 sonrası değil tabi, genel olarak tür olarak hikayenin de daha genişçe işlendiğini görüyoruz. Sorular üzerinde tek tek durulduğunda farklı açılardan hikaye konusunu görmek, öğrenmek ve hikaye ile ilgili nasıl soruların geldiğini hemen hemen bütün olası örnekleri görmek mümkün arkadaşlar. Evet, umarım arkadaşlar soru arama özelliğini kullanarak siz de çok çok daha güzel bir şekilde konuları kavrar ve sınavlarda başarılı olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.